Fenerbahçe tarihine geçen, 8 sezon her başarıda payı olan, rekorların adamı Alexis Souza'nın Sarı Lacivertli camiaya böyle bir sonla veda edebileceğini kimse tahmin edemezdi. Böyle mi sonu edecekti? Böyle parça parça mı olacaktı? Bu kadar yalan mı yaşandı her şey? Hem sana hem bana yazık Böyle mi sonu verecekti Böyle parça parça mı olacaktı Bu kadar yalan mı yaşandı her şey Hem sana hem bana yazık o, yıllarca kaptanlığını yaptığı takımın sağ içindeki liderliği kadar örnek bir futbolcuydu. Rakiplerine saygılı, aile yaşantısıyla da içimizden biri gibiydi. Benim için çok zor zaman şimdi. Her şey için çok teşekkürler. <laughs> Eşi Dayana Türk bayrağı ve Boğaz Köprüsü dövmesiyle Türkiye'ye olan sevgisini gösterirken kızları İstiklal Marşı'mızı okuyor, Türkçe konuşuyorlardı. İşte Alex'in iki minik yavrusu İstiklal Marşı'nı böyle söylüyorlar sevgili izleyiciler. Yeni yıl, yeni yıl, hoş geldin bize, mutluluk getirdin sen ülkemize. Sadece futbol dünyası değil, siyasetçilerin de takdirini kazanmış bir sporcuydu. 3 sene önce TRT 1'deki birebir futbol programına katılan dönemin başbakanı, şimdiki Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan onu övmüştü. Bu yayının ardından Alex Başkan Aziz Yıldırım'la birlikte Recep Tayyip Erdoğan'a teşekkür ziyaretinde bulunmuş ve Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına geçmek istediğini ifade etmişti. <laughs> Ne olsun istiyorsun ismin? Merve. Türk milletinin acı günlerinde de Alex hep yanımızdaydı. Kimi zaman Türk bayraklı formasıyla, kimi zaman şehitlerimizin ismini yazdığı forma ile çıktı sahaya. Türkiye'ye gelmiş en iyi yabancı futbolculardan biri olsa da başarısız sonuçlarda hedefteki isimdi. Hatta onu her zaman barına basan taraftarlardan tepki bile gördü. O günlerde arkasında olan tek kişi Başkan Aziz Yıldırım'dı. Yaşı ilerlemişti. Aykut Kocaman artık Alex'siz bir oyun düzeni oturtmaya çalışıyordu. Spartak Moskova maçıyla beraber de ilk sinyali verdi. Moskova'daki mücadele sonun başlangıcıydı. Maçta yedek bekleyen ancak forma giymeyen Alex Twitter üzerinden bir arkadaşıyla sohbet etmiş ve oynatılmamasının gerekçesini kıskançlık olarak değerlendirmişti. Bu mesajın yankıları Gaziantep spor maçıyla bambaşka bir boyut kazandı. Taraftarın Aykut Kocaman'a tepkisiyle artık olayın içine Aziz Yalırım da girmişti. yıl önce, önce bütün tribünler yuhaladığı zaman ben kalktım, alkışladım ve bu burada kalmasını sağladık. O zaman o da saygı gösterecek bazı şeyler. Twitter'dan yönetime, hocasına, efendim yönetim Avrupa'yı düşünmüyormuş. Her zaman düşünüyoruz, öyle şey olur mu? Varsa sorunuz şeyleriniz, gelirsiniz kulübe, oturursunuz, yetkililerle konuşursunuz ama Twitter'dan etrafı toparlamazsınız. Pazartesi günde iki de kulübe çağırdım, konuşacağım kendisine. Bunların hepsini söyleyeceğim. Twitter'dan mesaj olmaz. Ben 14 sene başkanlık yaptım. Bir gün Twitter'dan konuşmadık güzeli. Tam da o günlerde Alex'in heykeli açıldı. Aykut Kocaman her şeye rağmen törene katılmış ve futbolcusunun yanında yer almıştı. Alex açılışta gözyaşlarına boğulmuştu. Ligdeki Kasımpaşa maçı Alex döneminin sonuydu. Devre 0-0 bitmişti. İkinci araya Alex ve Stohsuz çıktı Aykut Kocaman. Ama oyundan alınmalarından çok maçı izledikleri yer dikkat çekti. Alex, Stoh ve Serkan tribündeydi. Fenerbahçe mağlup durma düşünce gözler Brezilyalı yıldıza çevrildi. Maçı Kasımpaşa 2-0 kazanmış ve Fenerbahçe soyunma odasında kıyamet kopmuştu. 1 saat 40 dakika boyunca kimse çıkmadı içeriden. Aykut Kocaman istifa etmiş... Başkan Aziz Yıldırım ve bazı futbolcular kendisini ikna etmeye çalışmıştı. O futbolcular arasında Alex yoktu. İkili arasındaki ipler artık tamamen kopmuştu. Kim bilecek daha neler neler bekliyor ikimizi. Belki de çok mutlu olacaktık tutsaydık dilimizi. İnat bu kapris, bu kavgalar Yıprattık sevgimizi En acı sözler bile söylerken Tutmadık dilimizi Dil yarası, dil yarası En acıyı Tarihler 1 Ekim 2012'yi gösterdiğinde sabah saatlerinde Samandıra'dan gelen şok haberle sarsıldı futbol dünyası. Fenerbahçe'nin efsanesi Alex kadro dışı bırakılmıştı. Bu haber sıcaklığını korurken ikinci haber öğleden sonra bir Twitter mesajıyla geldi. Mesaj Alex'e aitti. İşte gidiyorum bir şey demeden Arkamı dönmeden, şikayet etmeden kontratımı şey sonlandırdım. Olmadan, Hayatımın en şey üzücü vermeden, imzası oldu. Fenerbahçe bir oyuncu kaybetti görmeden, ama bir taraftar kazandı. Her şey için teşekkürler. Her şey için çok teşekkürler. Bir devir sona ermişti. Fenerbahçe ile Alex'in yolları hiç beklenmedik şekilde ayrılmıştı. Bu veda geçmişteki ayrılıklara benzemiyordu. Yıllarca Fenerbahçe'ye emek veren bir efsaneye böyle bir son yakışmamıştı. Kim derdi ki seninle bir gün ayrılacağız? Geçip giden yılların ardından Alex'in artık Fenerbahçe tarihinin sayfalarında yazıyor. Ama en önemlisi sadece Fenerbahçe taraftarının değil her Türk futbol severin gönlünde yer alıyor. Efsane artık futbola veda etti. O şimdi golleriyle saygın kişiliğiyle hatırlanacak hep. Sen kalbimin mehtabısın, güneşisin. Sen geçilmez bir eşisin Bir şarkısın sen Ömür boyu sürecek